Gösteriyor. Bakınız size bir Amerikan doları göstereceğim. Tabi uzaktasınız, göremiyorsunuz, benim elimde. Bir Amerikan doları, yani resmi Amerika'nın parası, dolar. The United States of America, Amerika Birleşik Devletleri'nin resmi parası. Aynen bu paranın tabi iki yüzü var. Bir yüzünde resim mesim, arkasında Beyaz Saray var. The White House, Beyaz Saray diyor İngilizce. O Beyaz Saray'ın üstünde, paranın üzerinde aynen şöyle yazılı. Bakın Allah aşkına rica ediyorum. Aynen şöyle yazılı. In God we trust. Biz Amerikan milleti Allah'a iman ediyoruz. Vallahi böyle yazıyor. Bak, Amerikan parasıdır bu. In God we trust. Biz Amerikalılar Allah'a mutlak iman ediyor ve güveniyoruz diye resmi Amerikan devletinin parasında Allah kelimesi geçiyor. Hani bizimkiler Avrupalılaşacaktı? Hani bizimkiler Avrupalı oluyoruz diyorlardı? Avrupalı'nın sen topuğu kadar bile olamadın be. Onun resmi parasında Allah'a inanıyoruz diye yazıyor. Sen ne halt ettin? Senin neyin var? Gelsin o sahtekar profesör konuşalım aynada. Gelsin vesikaları konuşturalım. Gelsin ilim konuşsun, hissiyat değil, duygusal herifler gelmesin. Ama nerede? İşte resmen gidin siz de bulursanız görün, In God we trust, biz Amerikan halkı Allah'a güveniyoruz ve inanıyoruz diye devletin parasına basmışlar. Halen öyle, yüz yıldan beri de öyle. Avrupalılaşacağız, çağdaş medeniyet seviyesine yükseleceğiz diyenler utanmalıdır, utanmalıdır, utanmalıdır. Ve bir şey daha